İyi misin kardeşim? Ha?
Motoru alsana şimdi.
Ah. Bir dakika, hiç kımıldama, tamam mı?
Ambulans çağıralım mı?
Ambulans çağırır mısınız?
Tamam, hemen arayın yüz on.
Yok yok, hayır.
Hayır hayır iyi.
He?
Çağırır mısınız?
Çağır.
Lütfen.
Dur bir dakika. Ne, kafanı vurdun mu bir kere onu söyle.
Yok, kafam vurmadım ya.
Neyi vurdun?
Hiç önemli değil. Ya lütfen çağırabilir misiniz?
Hayır hayır istemiyorum.
Acil.
Tamam. Çağır.
Lütfen lütfen. Şimdi o e, şu anda kaza şeyiyle ben de motorcuyum, önemli değil. E, kask da yok.
Hayır ben ben yıllardan beri kullanıyorum.
Hiç fark etmez. Kask olmadığı için acil gelmesi lazım. Sen kalkma.
Hayır hayır. İyiyim ya.
Ya söyle Burhan'ı çağırayım işte oğlum abini.
Hayır zaten hafif.
Buran yok ki. Kendi düştü herhalde. Biz de oradan geliyorduk.
Hiç önemli. Mima
Murat Çeşme'deyiz.
Mimar Araba göbeği.
Murat Çeşme.
Murat Çeşme.
Altın Market'in ilerisindeki üst geçit.
sen sen şu anda hiç kımıldama, tamam mı?
Alo.
Hayır kımıldamıyorum zaten. Şu an iyiyim abi.
Tamam. Tamam.
Merhaba, şu anda Mimar Araba
Olsun, yine de kaskın yok abi, tamam mı?
Hayır kafayı vurmadım.
Ya tamam ona bir şey yapma.
Olsun, yine de fark etmez.
Motorcu arkadaşımız yerde.
Bizde bir şey yok. Yok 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 yok. Bizde bir şey yok.
E, yok şey, e, Büyükçekmece
Sen hiç kımıldama, tamam mı? Bak kafayı koy.
Bak şu sol elimin üzerine şu.
Tamam, olsun olsun. Sen yine de koy. Şimdi e, sıcak anda hiç belli olmuyor, tamam mı?
Murat Çeşme'den Mimaroba'ya geçerken. Murat Çeşme'den e, e, Murat Çeşme'den Mimaroba'ya hemen E beşin üstü zaten.
Kimse gelmezse ben devam
Evet.
Bilmiyoruz isim olarak.
Sen virajı mı alamadın?
Nasıl?
Virajı mı alamadın?
Lastikler kabak biliyor musun? Arka fren de tam şey yapmadı.
Yok, biz önde gördük. Oradan çıktığımızda yerdeydi.
Tamam, önemli değil ya. Sen bir şey olmasın da.
Hemen o üst geçit.
Niyetli misin?
Doktorum ben, bir açılın bakalım. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim iyiyim, sıkıntı yok.
Aynen. Mimaraba tarafına geçerken.
Nasıl oldu?
Ya buradan dönerken
Evet, e, bu arada Mustafa Kemal
orada vurmamaya çalıştım bariyer ama yine de en son kendim hafif yatırdım ya.
Kaç dakikasın?
Herhalde kırk yedi falan.
kırk yedi. Kaç yaşındasın? yirmi dokuz. Bilinen bir hastalığın kullandığın bir ilacın var mı?
Yok, herhangi bir şey yok.
Doktor mu?
Yok.
Ha, evet.
Doktormuş, evet.
Ha, evet. Ambulansa haber ver.
Okey, süpersiniz. Çok sağ olun.
Sağ olun ya, ne demek o?
Aradınız mı arkadaşlar?
Aradık. Evet.
Kaldırsanız daha iyi olur. Ben kendimi iyi hissediyorum.
Yok.
İyiyim yani.
Tamam, sen iyisin ama şu anda ne olduğunu bilmiyoruz. Belki de boyunda, omurgada herhangi bir kırık varsa bir anda solunumunu durdurabilir. O yüzden bekleyeceğiz biraz, tamam?
Fazla kımıldama.
Ben de evet aynı.
Bir bakabilir miyim ben?
Sen başını koy, başını koy, başını koy yere.
Ne oldu? Nasıl çarptı araba?
Araba falan çarpmadı.
Araba çarpmadı ya.
Motor mu? Motorla mı?
Motor kendi evet virajı alamam.
Hayır, ben, ben kendi kendim.
Ha, sen motordaydın. Tamam. Başını vurdun mu sen?
Hayır. Başım vurmadı.
Çarptı. Buralarında ağrı var mı? İsmin ne?
İslam.
Sen kaç yaşındasın?
yirmi dokuz. Bakın ben iyiyim. Önce onu söyleyeyim.
Tamam olsun, sen yine de
Yani çünkü bir de yavaş düştüm. Hani sert bir düşüş falan olsaydı hani direkt derdim ambulans falan çağırın beni götürün derdim.
Hı hı.
Yavaş.
Ambulans çağırmadın mı?
Çağırdık, çağırdık, çağırdık.
çağırdık çağırdık. Yok sadece önlem için ya diyorum ya, sıcağı sıcağına belki hissetmiyor olabilirsin.
Bir şeyi fark etmeyebilirsin şu an ama hani eğer omuzunda bir sıkıntı varsa hani bir baksınlar hastanede.
Tamam. Ben de aynı şekilde kaza yaptım.
Sana haber vereceğimiz bir kimse var mı kardeşim?
Sıcağı sıcağına hissetmiyorsun.
Ben abisini bana tanıyorum ya.
Öyle mi? Ha ha.
Ben kendisini de tanıyorum. Ben bilirim çünkü.
Tamam, ben gidiyorum arkadaşlar.
Ha tamam.
Başını
Çok sağ olun,
Tamam o zaman.
yere koy, çok
teşekkürler.
Bir sıkıntı yok.
oynatmamaya çalış başını.
Buradasınız. Tamam. Hadi geçmiş olsun kardeşim.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Eyvallah kardeşim. Sağ ol.
Çok sağ olun.
Sağ ol. Ama ambulans arayabilir miyim?
Buranı arayalım diyorum işte.
Tamam, belki arayabilir.
Yok yok, gerek yok ya.
Gelsin.
Hayır,
Tamam, duralım.
Olur olur.
Tamam.
gerek bir şey olsa ben zaten arardım direkt.
Hastaneye götüreceğiz bak.
Araba mı vurdu?
Hayır
Yok ya.
Yok kendi...
hayır.
Ha.
Beni bir kaldırın ya. Bak gerçekten yani benim benim bir şeyim yok, anlıyor
Kalkma kalkma gerçekten.
Ya bir
musun?
Tamam olsun, olsun yine de.
gelsin kardeşim. Allah korusun ya.
Bir yüz on iki gelene kadar bu şekilde yatman lazım.
Bak gencecik çocuksun. Kalksın gelsin. Onlar kaldır derse kaldırırız. Ne olacak?
Ya ben çünkü bu şekilde çok vaka gördüm. Hani hiçbir şeyim yok deyip yatıyor. Allah korusun hastanede omuz çıkığı çıkabiliyor, iç kanama çıkabiliyor.
Ne olur ne olmaz.
Hani düşmenin şiddetine göre değişebiliyor bunlar.
Evet.
Bilmiyorum ne olduğunu, ona ilgilen sen de. Hiç kalkma. İyi sen de kal, hastanede kal kardeşim.
Başka benlik bir şey yok.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bomboş burada yol ya. Bir şey de yok.
Arka teker kayıp be.
Biz oradan çıktığımız zaman yerdeydi yani, görmüyor musun?
Motor üstümdeydi. Ben motoru kaldırdım.
Ha evet evet evet.
Şurada araba var.
He? Tamam tamam dururuz ya, sıkıntı yok.
Yok mu burada?
Tanıdın beni değil mi? He, abla yok değil mi? İşte olması gereken şey en önemli şey. Reflektör olmadan trafiğe nasıl çıkıyorsun?
Muayene, muayeneye koyuyoruz.
Farz et ki lastiğin patladı. Ne olacak? Böyle mi duracaksın yolda?
Evet, en kötü damacana koyuyorum da şimdi.
E koy o zaman bir tane. Damacanı mı koyacaksın? Ne koy? Koy şuraya. Baksana vızır vızır geliyorlar.
Kendi düştü, biz ambulans çağırdık.
Beni bir kaldır ya, tamam.
Kalkma kalkma.
Yok yok, kalkma kalkma. Koy abi kafayı.
Kalkma. Karakola inebilmiyorsunuz ya.
Neyi var mı? Var abi. T C söyleyeyim abi.
Ne gelmez ambulans ya.
üç yüz on dört sıfır dokuz
yüz on dört sıfır dokuz
on altı.
Baba dikkat et.
Abi bu e, Mimar var ya. Murat Teknik istikameti. Orada bir tek taraflı yaralamalı bir kaza var da motosiklet. Ha, geçerken denk geldi. Düşmüş motosikletten ya.
Motoru alıp da gelin.
Tamam tamam. Aynen abi, bilgi veririm.
Yok yok, sonra gel. Sen karakola geç, biz geliyoruz diyorum, bir şey yok. Sen karakola geç, biz geliyoruz diyorum, bir şey yok. Tamam.
Hocam ben sizi bırakıp gitsem olur mu? Pak paket götüreceğim.
Motor kimin? Ha tamam tamam sen git.
Arkadaşım da ben, Kaza yaptı, ben motor üstündeydi, ben kaldırdım, haberiniz olsun.
Tamam, tamam.
Sadece hiç müdahale etmedik, öyle ambulans çağırdık.
Tamam. Tamam, tamam sen git.
Haberiniz olsun.